Pis, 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 pis. Anneleri kayıp. Bunları bana emanet etti anneleri. Gel. Pis, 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 pis. Yemeklerini yiyip hemen kaçıyorlar. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. İn aşağıya gel. Şimdi diğeri de gelir. Tamam. Yavru kedilerden yalnızca bir tane eksik şu an. Burası olmadı. Pis, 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 pis. Diğer yavru kediyi de görseydik çok iyi olurdu. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Eğer ki diğer yavru kediye bir şey olduysa çok üzülürüm. Diğeri en sağlıklı olanlarıydı. Daha kilolu. Pis, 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 pis. Annelerini tam 3 gündür göremiyorum arkadaşlar. 3 gündür yalnızca ben besliyorum. Annelerini ememiyorlar. Bakın buraya yiyecek bırakmışlar. Nohutlu bulgur pilavı. <laughs> Bunu yemezler.
Pis, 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 pis. Git kardeşlerinin yanına, hadi git. Pis, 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 pis. Yaklaşık bir saattir bekliyorum ama diğer kardeşleri gelmedi. Bir saattir buralara bakıyorum, arıyorum ama yok. Bunlar yemeğini yesin. Daha sonra geldiğimde inşallah bulurum. Bilmiyorum, belki de annelerini ben göremiyorum. Gelip gidiyordur ama 3 gündür kayıp olması çok şaşırtıcı. İnşallah başına bir şey gelmemiştir anne kedinin.
Yavru kediye diğerine ayrı bir yerde mi yemek versek? Kardeşiyle beraber yemek yemek istememiş. Buna biraz daha mama verelim. Şimdi oldu. Çok şaşırdım. İlk defa aynı tabakta yemek yemediler.